Suffe Okulu. Çocuklar, mescit ne demektir? Kim söylemek ister? Mescit, secde edilen, yani namaz kılınan yer demektir. Peki, Mescid-i Nebevi ismini daha önce duydunuz mu? Bu mescit hakkında neler biliyorsunuz? Çocuklar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicret edince tüm Müslümanların yardımlarıyla Mescid-i Nebevi'yi yaptılar. Bu gördüğünüz yer Mescid-i Nebevi'nin ilk hali. Bu mescit yapılırken Peygamber Efendimiz mescidin yapılmasına yardım etmiş, arkadaşlarına destek olmuştur. Mescid-i Nebevi yapıldıktan sonra Peygamberimiz burada sadece namaz kılmamış. Kendisine İslam dini hakkında sorulan soruları cevaplandırmıştır. Ayrıca başka ülkelerden gelen ziyaretçilerini ağırlamış, önemli konuları arkadaşlarıyla burada konuşup kararlaştırmıştır. Çocuklar, ok işaretinin gösterdiği yeri gördünüz mü? İşte orası Suffe Okulu'dur. Evi olmayan Müslümanlar için yapılmış bir yerdir. Peygamberimiz de burada kalanların yeme, içme ihtiyaçlarıyla yakından ilgilenmiş, zengin olan Müslümanlardan onlara yardım etmelerini istemiştir. Burada kalan sahabeler Peygamber Efendimiz'den İslam dini hakkında bilgiler öğrenmiş ve öğrendikleri bilgileri de başka arkadaşlarına öğretmişlerdir. Çocuklar Suffe okulunda çok Kur'an okurlardı. Peygamber Efendimiz'i de dikkatlice dinlerlerdi.
Suffe ehli Hazreti Peygamberimize sorular sorarak birçok meselenin aydınlanmasına vesile olurdu. Ashab-ı Suffe'nin eğitim ve öğretim işleriyle bizzat ilgilenen Peygamberimiz Suffe'de dersler veriyordu. Ayrıca onlara yazı yazmayı ve Kur'an okumayı öğretmek üzere hocalar tayin etmişti. Çocuklar, Müslümanların sayısı her geçen gün arttı. Arttığı için de Mescid-i Nebevi'de zamanla büyütüldü ve günümüzdeki hali bu şekildedir. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim çocuklar. Allah'a emanet olun.